Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Hepiniz bu videoya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda nasip olursa örgün ilahiyat okunur mu? Çalışırken örgün ilahiyat okunur mu? Sözleşmeli ya da kadrolusunuzdur ya da fahri ya da vekilsinizdir. Bu süre zarfı içerisinde örgün olarak herhangi bir eğitim, öğretim görülür mü, görülmez mi? Bunlarla alakalı sizin Instagram'dan yazmış olduğunuz soruları biz buraya aldık. İnşallah bugün bu soruların cevabını vermeye çalışacağız. İlk sorumuz arkadaşlar, atandıktan sonra eğitimimizi devam edebilir miyiz? Şimdi arkadaşlar bu soruyu soran arkadaşlar herhalde ikinci, üçüncü, dördüncü sınıf ya da birinci sınıfta atanan arkadaşlar için geçerli. Arkadaşlar siz atandıktan sonra hem eğitiminizi, öğretiminizi yapabilirsiniz hem de çalışabilirsiniz. Bunda herhangi bir engel ya da kanunda herhangi bir yasaklama vesaire yok. Hatta bu şekilde de hocalarımız yani müftülerimiz bizi teşvik ediyorlar. Okuyun, işte daha ilerleyin. Sizler gibi insanlara ileride daha çok ihtiyaç var. Kendinizi geliştirin diyenlerin sayısı çok çok yüksek civarda. Ama şimdi ikinci, üçüncü sınıfta atandığınız zaman farklı bir ildeyse, ileriye doğru bu konuları daha da açacağım. Farklı bir ildeyse işiniz çok zor arkadaşlar. Kadrolu olduğunuz zaman biraz daha işiniz kolaylaşır. Ama dediğim gibi bu farklı bir sorunun cevabı. Bir sonraki sorularda inşallah buna daha detaylı bir cevap vereceğiz. Diğer bir sorumuz, sözleşmeli çalışırken aynı zamanda üniversite kazandık. Bunu nasıl okuyabiliriz? Arkadaşlar şimdi sözleşmeliye, fahriliğe, diğerlerine göre hepsini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle sözleşmeli olarak çalıştığımız için üç artı bire tabi oluyoruz. Eskiden değilse şayet. Ama şu şekilde arkadaşlar, biz mazeret durumu olarak eğitim durumunu sözleşmeliyken gösteremiyoruz. Ancak hiç kimsenin istemediği yerde iki ay üst üste boş kalmış bir yeri bir şekilde mazeret durumu göstertip işte müftü beyle görüşüp orayla alakalı e ben buraya geçmek istiyorum, eğitim öğretimle alakalı daha yakın hocam dediğiniz zaman bu iş oluyor. Ama herkesin yani kadrolulara açılmış bir yere de sizi kesinlikle geçirmiyorlar. Bir de böyle bir handikapı var bu olayın. Sözleşmeli olduğumuz zaman en güzeli kadroyu beklemek. Ki ben sözleşmeliyken bir yıl okumuştum sadece. O süre zarfında da minimum arkadaşlar iki bin iki bin beş yüz kilometre aylık gidiyordum. Çünkü okula geliyordum. Haftanın iki ya da üç günü maksimum gelebiliyordum. Her gün zaten gelemiyorsunuz. Benim görev yaptığım köyle üniversitenin arası yaklaşık olarak gidiş geliş yüz kilometreden daha fazla arkadaşlar. Yani yüz kilometreden daha fazla. Sadece okul için gittiğiniz zaman bile iki bin kilometre, yani sağa sola da gitseniz, hadi gezmeye de gideceksiniz. Zaten izin gününüzü okulda değerlendiriyorsunuz. Böyle yaptığınız zamansa bayağı bir sıkışık oluyor. Eğer arabanız varsa arkadaşlar, eskiden o kadar da pahalı değildi. Şu anda nereden baksanız yirmi dört buçuk yirmi beş lira civarı. Sadece iki bin üç bin lira benzine para vermek durumunda kalabiliyordum o zaman şartlarında. Ama şu anda elhamdülillah böyle bir sıkıntı yok. Son yılımız kaldı zaten. İnşallah onu da bir şekilde halletmeye çalışacağız. Hallolursa ne ala, hallolmasa da artık eğitim uzayacak, böyle gidecek. Ben atandıktan sonra arkadaşlar hazırlığı online olarak okuduk. Pandemi dönemi zaten herkes biliyordur. Pandemi döneminde tüm üniversiteler Örgünlükten çıktı, online'a geçti. O zaman bir yıl okumuştum. Bir yılda ondan sonra okudum ama o süre zarfında gerçekten çok zorlaştım. Sizin şevkinizi kırmak için ben bunları söylemiyorum ama bayağı zorlu bir süreç ve külfetli, maddi ve manevi yönden bayağı yoran bir süreç olmuş. Diğer bir sorumuz, lisans tamamlama yapılabilir mi? Yani bu İLİTAM dediğimiz olay arkadaşlar online ortamda olduğu için sınav haftalarında mazeret izni alıp istediğiniz gibi sınavlarınıza gidebilirsiniz arkadaşlar. Mazeret durumuna kabul eden müftülükler var, etmeyen müftülükler var. Yani siz uygun bir dille anlatın. Hocam ben eğitim durumu için mazeret izni almak istiyorum. Yıllık izinden düşmesin dediğiniz zaman da ona göre size o günler zarfında, yani iki üç gün oluyor büyük ihtimal. O süre zarfı içerisinde sizi izinli sayabiliyorlar arkadaşlar. İLİTAM istediğiniz gibi okunabilir. Bugünkü konumuz daha ağırlıklı olarak örgün eğitim ile alakalı olacak inşallah. Diğer bir sorumuz, köyde sözleşmeli olarak çalışanlara bir kolaylık, bir imkan tanıyorlar mı? Arkadaşlar bu konuda başta da belirttiğim gibi hiç kimse sizin eğitim durumunuza mani olmuyor ama şimdi bir de şöyle bir şey var. Siz belirli bir görevi yapmak için maaş alıyorsunuz. Belirli izin günleriniz var, belirli haklarınız var. Eğitim durumu hakkınız sözleşmeliyken biraz az gibi arkadaşlar. Mesela nasıl az gibi? İstediğiniz vakitte üniversiteye gidebilirsiniz. Buna hiç kimse karışmıyor ama vakitlerde camide olmak kaydıyla. Ben gittiğim dönemlerde şu şekilde yapıyordum arkadaşlar. Sabah sekiz gibi okulda oluyordum. Ardından on gibi, on gibi, on buçuk gibi çıkmış oluyordum ve bir saatte de öğle namazına yetişmeye çalışıyordum arkadaşlar. Ben o şekilde yapıyordum. Vakitleri aksatmazsınız arkadaşlar. Hiç kimse size gelip ya sen üniversite okuyormuşsun okuma kesinlikle demez. Üzerine bir de teşvik eder. Yani teşvik eder manasından şunu çıkartmayın arkadaşlar. İşte size iki üç günde oradakiler izin verdi. Hadi okuluna git gel falan filan dedi. Ya böyle bir şeyi e, beklemeyin. Siz kendiniz vaktinizden feragat edip, zamanınızdan, maddi açıdan, paranızdan feragat edip okulunuza gidip gelmelisiniz. Tabii benim nacizane tavsiyem kesinlikle arkadaşlar, orta öğretimseniz ön lisansı tamamlayın. Ön lisanssanız lisansı tamamlayın. Lisanssanız yüksek lisans doktoralara tamamlayın. Kesinlikle eğitiminizi bir şekilde alın arkadaşlar. Yani maddi açıdan bu zorlayacak arkadaşlar. Bizi de çok zorladı. Benim eşim de yüksek lisans yapıyor. Ben de ilahiyat alanında lisansı bitiriyorum inşallah. Bu yıl dördüncü sınıfa geçeceğim. Farklı bir bölümü okumuştuk ama yani bu işi yaptığımız için, bu alanda da ilerlemek istediğim için farklı bölüm değil de ilahiyatı dörde tamamlamış oluyorum. Zaten daha öncesinde de ön lisans mezuniyetim ilahiyat alanında vardı arkadaşlar. Sizler de arkadaşlar herhangi bir amacınız varsa kesinlikle maddisine manevisine bakmadan olabildiğince hedeflerinizin peşinde gitmeye çalışın. Diğer bir sorumuz, derslere gitmek için izin veriyorlar mı? Diğer bölümler için de bu geçerli mi arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi genellikle şimdi Diyanet'te çalışıyorsunuz. İlahiyatla alakalı sizlere kolaylık tanınıyorlar. Mesela ararsanız o gün sınavınız vardır. Size her türlü izni vesaire sağlarlar ama devamlı devamlı da olduğu zaman ya da farklı bir bölüm olduğu zaman sıkıntı çıkabilir. Sen ne yapacaksın diğer bölümü e, denilebilir. Tabi bu deniliyor manası çıkmasın buradan. Denilebilir ama ilahiyat konusunda olduğu zaman herhangi bir pürüz çıkmaz diye düşünüyoruz arkadaşlar. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, yüksek lisans için görev yaparken nasıl bir kolaylık tanınıyor? Arkadaşlar burada da ekstra bir izin vermiyorlar sadece. İzin gününüzde farklı bir ildeyse ya da kendi ilinizdeyse hiçbir problem çıkmadan gidiyorsunuz izin gününüzde, geliyorsunuz. Belki Müftü Bey birkaç vakit daha izin verir size inisiyatifine bağlı bunlar. Ondan sonra ertesi günde gelirsiniz. Bu şekilde yüksek lisansınızı tamamlayabilirsiniz. Tabi bazı yerlerde şöyle de bir şey oluyor. Yüksek lisans için bile mesela perşembe günü dersleri olduğu zaman perşembe günü mübarek günlerden bir tanesi olduğu için cuma gecesine tekabül ediyor. O gecelerde program ve e, selalar verildiğinden dolayı o güne haftalık izin de vermiyorlar. Haftalık yüksek lisans için de o gün dersiniz varsa gidemeyebilirsiniz. Tabi bunlar ilden ile, ilçeden ilçeye değişen durumlar olduğu için siz kendi atandığınız ilçeye göre bu durumda konuşup bir şekilde anlaşmaya varmak durumunda kalabilirsiniz. Sizin için daha iyi olur. Bir diğer sorumuz, örgün üniversite eğitimimiz il dışında olursa eğitim durumu mazeretiyle gidebilir miyiz ya da oraya tayinimizi aldırabilir miyiz vesaire şeklinde sorular var. Arkadaşlar öncelikle sözleşmeliyseniz böyle bir hakkınız yok arkadaşlar. Bir de sözleşmeyi imzalarken zaten siz üç artı bir olarak yani dört yıl, yıl boyunca ben burada kalacağım şartıyla sözleşmemizi imzalıyoruz. Eğer üç yılımızı doldurmuşsak, kadroya da geçmek istemiyorsak orada kadromuzu bekletip il dışı tayininden faydalanıp o zaman biz bundan faydalanabiliriz arkadaşlar. üç yıldan önce il dışına kesinlikle geçemiyoruz. Bu da böyle bir not olarak kalsın arkadaşlar. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, okulda hocalarımız devamsızlığı takıyor mu? Arkadaşlar şimdi kendi okuduğum okuldan yola çıkarak sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar yüzde kırk, yüzde elli hocamız devamsızlığı dikkate alıyor. Yani imam olsanız da olmasanız da, öğrenci olsanız da olmasanız da bu yüzde elli hocalar dikkat ediyor. Ama yüzde ellisinden geçebiliyorsunuz. Ben ilk dönem iki tane dersten kalmıştım. Halbuki yarı yarıya da gitmiştim yani o derslere. Birçok kısmına gittiğim halde bile iki dersten bırakmışlardı beni. E ama gidip hocayla konuşursanız da bazen ters tepebiliyor. Mesela üniversitedeki hocalar şöyle bir şey de denebiliyor. Ya kardeşim bak buraya sen atanmışsın güzel bir şekilde ama işte burada bir sürü arkadaş atanacak, bunlar yapacak. E, onlara da kötü örnek olma. Devamsızlığa katılmayanı ben de devamsızlıktan bırakırım derse ona yapacak hiçbir şeyiniz yok. Ama mümkün mertebe iki yılda bitireceğinizi üç yılda dört yılda bitirirsiniz. Azar azar gidecek şekilde ayarlayın arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben şu şekilde yapmıştım arkadaşlar. Şimdi bizim üniversitemizin sabah sekizde birinci öğretim dersleri başlıyor. Birden sonra da ikinci öğretim dersleri başlıyor arkadaşlar. Öyle geliş gidiş usulüyle, öğlen namazına gidip gelme usulüyle de gidebilirsiniz. Yani dediğim gibi yani maddi açıdan sizi aşırı zorlayacak bir süreç sizi bekliyor. Eğer böyle bir şeyi göze alıyorsanız, ki şu durumlarda bir ilçeden ilçeye gitmek bile maliyetli bir durum. Bir de kendi arabanızı aldığınız zaman, bir de mazot benzin koyduğunuz zaman biraz daha problem olabiliyor. Tabii eğitim durumuna arkadaşlar paha biçilmez. Sonuçta biz ilim öğrenen insanlarız. Orada üniversitede bedava bir ilim tahsili var. Ondan bedava faydalanıyoruz ama en azından biz bu yol ücretlerini vesaire kitap ücretlerini falan gözümüz görmeden o ilim için mümkün mertebe koşturmalıyız diye düşünüyorum. Bir diğer sorumuz, hocam evliyim, çocukluyum, hem de lisans tamamlamak istiyorum hem de görevli olarak çalışıyorum diyenler için örnek olarak ben varım. Bizim çocuk daha doğmadı ama benim eşim de yüksek lisans yapıyor. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nda çalışıyor. Ben de imamlık vazifesini Götürmeye çalışıyorum. Aynı zamanda lisansı tamamlıyorum arkadaşlar. Bu hem evi idare etmek, hem evin düzenine dahil olmak, hem de okul okumak gerçekten zor bir dönem. Bir de eşiniz benim gibi yüksek lisans yapıyorsa e, o zaman bir tık daha zor olabiliyor. Hem onun dersleri hem sınav stresleri, ikisi karıştığı zaman bayağı curcunalı bir dünya olabiliyor. Ama tabii eşiniz anlayışlıysa, bu konuda size destek veriyorsa kesinlikle düşünmeyiniz arkadaşlar. Her şey Allah bir yönüyle kolaylaştırıyor arkadaşlar. Şu anda mesela ben müftülüğümüzün sosyal medya hesabını yönetiyorum. Ondan sonra bir sürü işi yapıyorum. Slaytları vesaire yapıyorum. Kendi işim var. Kendi sosyal medyamı yönetmeye çalışıyorum. YouTube var. Aynı zamanda kitap yazdığım dönemlerde bile bütün işler benim sırtımdaydı. Bir de bu YouTube var. Bir sürü işimiz vardı ama Allah bir şekilde bir kolaylık, bir rahatlık bir şekilde veriyor arkadaşlar. Bu konuda da işten asla kaçmayın. Göreceksiniz ki Allah'ın izniyle bir şekilde halledeceksiniz arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, atandıktan sonra yarım olan örgün eğitimimize devam edebilir miyiz? Herhalde bu soruyu şununla alakalı sordular. Arkadaşlar daha önceki yıllarda herhangi bir şekilde üniversiteyi bıraktıysanız, yarıda dondurduysanız zaten istediğiniz gibi devam edebilirsiniz de ilişkinizi kestiniz, üniversiteden bıraktınız. Bu Eylül ayına kadar bildiğim kadarıyla başvurunuzu yapıp o üniversiteye aynı şekilde o üniversiteden kabul aldıktan sonra da örgün eğitiminize devam edebilirsiniz. Böyle ki yasalar dört yılda beş yılda bir mutlaka çıkıyor arkadaşlar. Eğer siz bu süre zarfına daha önce bıraktığınız herhangi bir üniversite varsa gidin Eylül ayına kadar başvurunuzu yapın. Örgün eğitiminize bundan sonraki zamanlarda da inşallah katılabilirsiniz. Güzel olur. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, köyde imamlık yaparken farklı bir yere görevlendirme olur mu? Şimdi şöyle ki arkadaşlar, eğer bir boşluk varsa görevlendirme oluyor ama sadece imamın yerine görevlendirebiliyorsunuz. Müezzinler müezzinlerin yerine, Kur'an kursu hocaları da Kur'an kursu hocaların yerine görevlendirme olarak olabiliyor. Şöyle bir şey var. Lojmanınız köydedir, arabanız vardır, yakın bir yere görevlendirirler ama bu beş altı kilometreye geçmez. Sizi tutup da lojmanınız köydeyken ta il merkezine, ilçe merkezine bu şekilde bir görevlendirme e, çok zor arkadaşlar. Eğer kadroluysanız şöyle bir görevlendirme olabilir. Manevi rehberlik uzmanlığına geçiş vesaire var. Onlara başvuru yapıp da il merkezine, ilçelere ya da hangi ilçedeyseniz o ilçenin merkezine görevlendirme olarak geçebilirsiniz. Bu da böyle bir bilgi olarak kalsın. Nasıl geçeceğiniz konusunda da detaylı bilgi Diyanet'in sitesinde var. Oradan da bakabilirsiniz. Diğer bir sorumuz arkadaşlar, okuldaki hocalar eğitimine devam edenlere destekliyorlar mı ya da ne gibi şeyler yapıyorlar? Şimdi arkadaşlar zaten e, hoca olduğunuz zaman orada siz de bir hocasınız sonuçta. Bu konuda desteklerinizi sizin üzerinizden asla çekmiyorlar ama bu şu manaya gelmesin. İşte devamsızlığımızı görmezden gelirler, devamsızlığımızı silerler. Hayır arkadaşlar, bu yönde bakmayalım. Eğer hocaysanız sizlere daha iyi davranıyorlar. Mesela odasına gidiyorsunuz. Buyur hocam hoş geldin diyebiliyorlar size. Buyur ediyorlar odasına. Sizin sohbetiniz, muhabbetiniz diğer öğrenci arkadaşlardan hocalarla daha iyi oluyor. Bu konuda bir sıfır öndesiniz diyebiliriz. Bu gibi artıları var arkadaşlar. Gittiğiniz zaman herhangi bir soru sorduğunuz zaman sizi başından atma gibi değil de daha çok ilme kazandırma gibi bir giriş oluyor. Bu yönüyle de artıları çok çok güzel. Bir diğer sorumuz arkadaşlar, süresiz sözleşmeliler eğitim durumundan yararlanılabilir mi? Şimdi arkadaşlar ne olursak olalım üç yılı doldurduğumuz zaman il dışı tayin hakkımız var. İl dışına mesela atıyorum farklı bir, mesela biz şu anda Tokat'ta oturuyoruz. Benim memleketim Ordu. Ordu'da lisans kazandım. Ordu'ya gidebilir miyim? Şimdi üç artı birler üç yılı doldurduktan sonra gidebiliyorlar. Süresiz sözleşmeliler de yanılmıyorsam onların da üç yıl, yani üç yıl bir yerde kaldıktan sonra eğitimini alacağı yere gidebiliyorlar. Ama bunu şu şekilde düşünmeyin. Sözleşmeliler dilekçeyle gittikleri için bir boşluk varsa iki ay üst üste boş durması gerekiyor gideceği yerin. O da genellikle köy oluyor, uzak yerler oluyor, mezralar oluyor. Böyle oldukları için de üniversiteye yine uzak olmuş oluyor. Yani siz tam anlamıyla e, burada şey yakalayamıyorsunuz arkadaşlar. Ben il merkezine geleyim, şöyle olayım, böyle olayım olmuyor maalesef. Ama sizin herhangi bir şekilde e, Kur'an okumada olur, ezan okumada olur ya da bilgi yarışmasında olur. Böyle bir birinciliğiniz ya da yeteneğiniz varsa onu merkeze değerlendikleri zaman da okulda merkezde olduğunuz zaman bu şekilde çok rahat edebilirsiniz arkadaşlar. Gel gelelim arkadaşlar son sorumuza. E, hocalarımız, bizden sorumlu olan müdürlerimiz, vaizlerimiz, vaizlerimiz ya da eğitim durumu destekliyor mu arkadaşlar? Arkadaşlar ben bu konuda e, kendim çok destek gördüm. Manevi olarak çok destek gördüm. Hocalarımız diyor ki birebir görüştüklerimizde de kesinlikle gidin, okuyun, yükselmeye çalışın arkadaşlar. Çünkü Diyanet'te yükselmek için bazı şartlar var arkadaşlar. Bunlardan ilki hafızlık. Hafızlık olduğu zaman diğer arkadaşlarımıza göre bir sıfır öndesiniz arkadaşlar. Ondan sonra ne geliyor? Lisans mezunu ya da yüksek lisans ya da doktora mezunu olmak. Bu ikinci kapı arkadaşlar. Üçüncü kapı da ihtisas arkadaşlar. Bu üçü zaten bir insanda varsa Diyanet bünyesinde çok güzel yerlere gelebilir. Bir de okuma aşkı, okuma azmi varsa bir arkadaşta kesinlikle iyi yere geleceklerini söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi bu soruları e, kenara atarsak benim hayatımla alakalı okuma düzeni nasıl gidiyor? Arkadaşlar şimdi öncelikle aralarda parça parça söylemeye çalıştım ama benim için okuma düzeni arkadaşlar aşırı yorucu. Okula gidip gelme kısmı yorucu. Yoksa orada saatlerce oturmak, sabahtan akşama kadar oturabilirsin de yani. Hatta insanın canı çekiyor ya, diyor keşke e, işi gücü bir tarafa bıraksak da üniversitede okusak. Eğer arkadaşlar idealist bir insansanız zaten lisans mezunlarını Diyanet İşleri Başkanlığı peynir ekmek gibi kapıyor. İleriye doğru göreceksiniz birkaç alım sonra sadece lisans mezunları e, Diyanet bünyesine kazandırılacak. Şu anda bile orta öğretim ve ön lisans mezunlarının sayısını bayağı azalttılar. Hatta e, birkaç hocamızdan da yani Diyanet İşleri Başkanımızın ağzından da bir video vardı. İşte ileriye doğru orta öğretim mezunlarını almayacağız şeklinde, ön lisans mezunlarını almayacağız şekilde. Ama önümüzdeki birkaç alımda olacak bu. Ondan sonrasında e, bu olmayacak arkadaşlar. Bir de devletin kurumlarında Diyanet İşleri Başkanlığı haricindeki diğer bölümler orta öğretim mezunu memuriyeti kaldırdılar arkadaşlar. Mesela öğretmenlikte olsun ya da ne bileyim mühendislikte, farklı bölümlerde e, kesinlikle mesela doktorlukta yıllarca okuyorlar ya da sağlıkta e, orta öğretim mezunları olabildiğince Ya yoklar ya minimum vardılar. Bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızda bu durum biraz farklı. Orta öğretime de ön lisansa da öncelik veriyor. İleriye doğru inşallah arkadaşlar bunlar güzel olur. İleriye doğru kalkacak. Onun için siz de eğer Diyanet'e atanmak istiyorsanız, bir idealistlik varsa aklınızda kesinlikle lisansınızı tamamlayın. Ondan sonra ya son sınıfta geçin Diyanet İşleri Başkanlığı'na ya da okulunuzu bitirdikten sonra geçin. Bu sizler için çok çok kolay olacak. Ama tabii eğitim ve öğretim sadece üniversiteden ibaret değil arkadaşlar. İFAM gibi elimizde bir kaynak var. Ya da e, medreseler gibi elimizde çok muhteşem şekilde bilgiyi öğrenebildiğimiz yerler var. Ya da en basitinden ilçelerinizde alim olan, bu konuda ilim tahsil etmiş insanlar var. Onlardan da faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Bu uzun vadeli olmaz ama kısa vadede de olsa çok çok işinize yarayacaktır. Özellikle ben İFAM'ın programını, online medreseyi herkese tavsiye ediyorum. Arapça konusunda gerçekten muhteşem. Dini ilimler konusunda, fıkıh konusunda da günler ilerledikçe de onları da alabileceğiniz bir mektep, okul olarak devam edecek inşallah arkadaşlar. Benim tecrübelerim bu kadar arkadaşlar. Kesinlikle ilmin peşinden ayrılmayın. Bizi en fazla, yani beni, beni en fazla maddi konuda zora sokmuştu. Hanım da çünkü yüksek lisansını yapıyor. Haftada minimum iki defa o gidiyor. Minimum bir iki defa da ben gidiyorum. Yani aylık dört beş gün bizim araba hareket etmiş oluyor. Yani iki bin kilometreyi aşağıya kesinlikle düşmüyor. Sadece okul için arkadaşlar. Diğer ihtiyaçlarımız için, işte pazara gittik, işte akşam oturmasına gittik yatsıdan sonra, bunlar için değil kesinlikle arkadaşlar. Onun için e, güzel bir şekilde okulunuzu bırakmayın. Yani ne pahasına olursa olsun bir şekilde bunu göğüslemeye çalışın sevgili arkadaşlar. Göreceksiniz ki kazanan her daim siz olacaksınız. Bir de zaten şöyle bir durum var. Görev yerine gittiğimiz zaman yapacağımız pek de bir şey yok, yok arkadaşlar. Mesela sabah namazını kıldırdık, öğle namazına kadar müsait vakitlerimiz. Öğleni kıldırdık ikindiye kadar, ikindiden akşama kadar, yatsıya kadar vakitlerimiz araları boş arkadaşlar. Tamam, akşama kadar o camide görevliyiz ama o vakit aralarını güzel bir şekilde değerlendirelim sevgili arkadaşlar diyorum. Ben lojmana küçük bir ofis tarzı bir yer koydum. Onunla alakalı videom da var zaten Köyde İmam Olmak serisinde. Orada bakabilirsiniz. Bir masa şöyle güzel, gerçekten paraya kıyabiliyorsanız kıyın. Güzel bir masa alın. Sizi rahat ettirecek güzel bir koltuk alın. Ondan sonra eğer bilgisayarınız yoksa bir bilgisayar edinin ki şöyle bir tablet bile işinizi görecek seviyededir. Böyle bir tablet edinin, mutlaka bir internette bağlattırınız görev yerinize. Olabildiğince ilim tahsil etmeye çalışın. Vaaz kabiliyetiniz varsa vaazda kendinizi geliştirin. Yoksa diğer ilimlerde kendinizi geliştirin. Mutlaka aylık minimum bir kitap ya da iki kitap, eğer gücünüz yetiyorsa haftada birer kitap olarak okuyun arkadaşlar. Okumanızı geliştirin ki yani insanların ilk harcayacakları kişiler imamlar olarak bizleriz. Bu konuda bizim kendimizi son derece geliştirmeye mecburuz arkadaşlar. Kendimizi geliştirmek zorundayız. Kendimizi geliştirmek bizlere farz aslında arkadaşlar. Çünkü toplumu aydınlatan, toplumun önderi olan bizler olduğumuz için bu konuda biz bir kandil gibi çevremizi aydınlatmamız lazım diye düşünüyorum. Velhasılı kelam benim tecrübelerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Aşağı kısımdan abone olursanız, videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.